Cemre hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, çok keyifliyim şu an.
Nasıl gidiyor, her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, güzel gidiyor. Bu benim sanırım vereceğim ilk röportaj.
Evet, şanslıyız.
Yani kendimden bahsedeceğim ilk alan.
Biz de çok şanslıyız.
O yüzden bir tık böyle bir şeyim.
Heyecan var.
<laughs> Heyecan.
O heyecan hepimizde de var.
Evet.
Olması gerekiyor da bence biraz heyecan.
Tabii, kesinlikle.
Evet, Cemre Şilan Or Şifre TV'de bugün. Cemre, biz seni tanıyoruz, sesini tanıyoruz. Instagram alemi de sesini çok iyi tanıyor. Ama bize biraz kendinden bahseder misin seyircilerimize?
Tabii. Kimdir Cemre Şilan Or?
Evet.
Batmanlıyım.
Hı hı.
23 yaşındayım. Yaklaşık bir 4,5-5 senedir profesyonel anlamda müzikle ilgileniyorum ya da en azından sektöre giriş yaptım diyebilirim. Başta sokak müziğiyle başladı. Şimdi zaten bildiğiniz, tabii birçok insanın aşina olduğu üzere işte o sokakta çektiğim videolarla bir noktaya geldim.
Evet. Videolar,
Bu şekilde. Onun haricinde neden bahsedebilirim?
keşfetlerimize düşüyorsun sürekli.
Evet, evet.
Keşfette sen çıkıyorsun.
<laughs> Sokakta bağıran kız. Biraz öyle, evet.
Sesin çok güçlü bu arada. Maşallah.
Biraz.
Peki, klişe bir soru olacak, spesifik bir soru olacak. İlk ne zaman sesini keşfettin? Ya benim sesim de güzelmiş filan dediğin zaman ne zamandı?
Şöyle, ailemde müzikle ilgilenen kimse yok. Fakat sesi güzel olan, işte atıyorum baba tarafı ciddi anlamda ses konusunda yetenekli, böyle farklı farklı renklere sahip bir yönden şeyler.
Evet.
Ve oradan bir şey aldığımı biliyordum zaten. Hani babadan gelen bir ses vardı. Hani sabahları böyle babamın işte her pazar sabahı babamın şarkılarıyla, türküleriyle daha böyle Anadolu'dan bir yerden uyanırdık, güne başlardık.
Çok iyi ya.
Bir tık asosyal bir çocuktum. Yani bir tık değil hatta bayağı asosyal bir çocuktum. O yüzden bunu kendi kendime keşfettim diyebilirim sanırım. Ama ilk böyle insanların gözüne girdiği nokta şeydi. Bir ufak bir anım var. İlkokulda işte bir <laughs> kitap okuma dersi adı altında bir şey vardı.
Lütfen.
Ben oraya MP3'ümü getirmiştim ve işte kitabımın bir kısmını böyle bir ortasını yarmıştım, onu da oraya koymuştum.
Of.
Sonra işte tabii kitap okuma dersi olduğu için öğretmenimiz o sessizliğin içerisinde bir şekilde fark etti. Ben de tabii mırıldanıyorum. Kıraç'ın bir şarkısını söylüyordum, hiç unutmuyorum.
Hmm. Hangisiydi ya? Keşke biraz
Ah ya, hatırlayamadım. Bir onu şey yaparım.
gelirse lütfen.
<laughs> Başka bir yerde.
Gelirse lütfen.
Aynen. Sonrasında işte fark ediyor ve beni Okulda kurduğu koroya dahil etmek istiyor. Yani aslında zorunda bırakıyor beni. Yani işte ya
Evet. Müzik öğretmeni değil mi?
şöyle okulumuza gelen ilk konservatuar çıkışlı müzik öğretmeniydi.
Zaten malum.
Ve yani yakaladığı gibi orada şey oldu. Hani dedi ki Cemre ya baban ya yani ya disipline vereceğim ve ailen gelecek ya da koroda olacaksın. Yani bir arada kaldım falan ama hani <laughs> babam ihtimal dahilinde olunca dedim tamam hocam ben gelirim hani yaparım.
Heyecan.
Öyle o şekilde başladı.
Yani sesini müzik öğretmenin keşfetti diyoruz değil mi?
Evet Murat hocam çok selamlar. <laughs>
Sağ olsun Murat Hoca'ya bu arada.
Evet.
İlk koroda mı şarkı söyledin?
Evet, ilk defa hatta şöyle bir enstrümanla göz göze geldiğim, bireysel böyle canlı canlı gördüğüm zaman da o zamandı. Böyle işte hiçbir şekilde daha önce bir şarkıyı başından sonuna bile belki söylememişken orada bir anda arkamda bir saz, bir gitar, işte bir elektro bir gitar falan böyle çok bambaşka bir şey hissettim.
Cennetteyim ben. Cennete mi düştüm?
Tabii bir de söylediğim şarkılar hiç kolay şarkılar değildi.
Neydi mesela?
İşte bu Adıyaman türküsü ve uzun havası olan bir türküdür.
Of, çok zor şarkı. Çok büyük şarkı.
Sonrasında bir şarkıda şeydi sanırım, bir Sezen Aksu şarkısıydı.
Hangisi?
Vazgeçtim de.
Çok zor şarkılar seçmiş hocanız.
Aynen. Zor şarkılardı ama sanırım yani o zaman söyleyebileceğime inandı hocam ama bir açıp baktığımda ben şey diyorum yani çok da güzel değilmiş. Hani söyleye söyleye oturmuş.
Bence de yani zaten yetenek var.
Yani.
İşte biraz antrenman.
Evet, evet. Öyle.
Evet. Peki müzikteki idolün kim Cemre?
Müzikteki idolüm kim?
Yani Türk, yabancı, kimi söylersin?
Türk, yani birçok kişi gibi biraz klişe gelecek ama Sezen Aksu benim için bir dönüm noktası zaten. Sezen Aksu şarkıları yani hepimiz için öyledir bence yani hani idol hani bence birçok şeyin başıdır Sezen Aksu.
Tap, tap dediğimiz yani. Ozan ya kendisi bir Türk ozanı diyebiliriz.
Evet evet kesinlikle. Sezen Aksu şarkıları benim için zaten başka bir yerdedir. Hep repertuarımda da çokça vardır. Ama sokak müziğine ilk başladığım dönemler Melek Mosso hayranlığıyla bir
Evet. Seni en çok sen hissettiren mi diyelim Melek?
evet evet. Ya şöyle Melek Mosso'nun o tavrı, o işte duruşu ve işte bunu sahnede yansıtışı, o güçlü kadını görmek aslında benim için müthiş büyüleyiciydi.
Çok.
Sokakta hatta hiç unutmuyorum, sesim kalın değildi. Daha böyle işte çok küçük olduğum zamanlar.
Melek Mosso'yu dinlerdim böyle deli gibi falan ve şey yapardım. Sesim böyle bütün gün yorulurdu sokak müziğinde ve artık kalınlaşırdı. Acıdan böyle kalın çıkardı.
Hı hı.
Canım acıya acıya kekliği falan söylerdim yani. Hani Melek Mosso gibi söylemeye çalışırdım.
Vay be.
Hani o taraftan bir Melek Mosso hayranlığım var.
Hı hı.
Yani hala da var zaten. Kendisiyle çalışma şansına da nail oldum. <laughs>
Çıkıyor mu bir şeyler Melek'le?
Bu sürpriz olsun.
Sürpriz olsun değil mi?
Yani şey yapmak da istemiyorum ama Melek Mosso şunu söyleyebilirim. Yani sağ olsun gerçekten yolumuz kesişti.
Hı hı.
Onun prodüktörlüğünde bir şarkı yaptık. Hep aynı yerdeyim.
Evet. Çok güzel bu arada. Dinleyin muhakkak.
Evet. <laughs> Emre Özkaya, Süleyman Mosso.
Evet.
Güzel bir ailenin kanatları altındayım şu an. Her şey güzel gidiyor. Desteklerini esirgemiyorlar. En azından o idol edindiğim insanla birebir de temas etmek mükemmel bir haz verdi bana. Bu şekilde.
Ne güzel ya.
Öyle.
Peki sana biraz da özelden sorular sorayım.
Tabii.
Cemre, kalbinin sesi mi yoksa mantığının sesi mi?
Bu soru biraz <laughs> şöyle.
Müzisyene sormak birazcık absürt olsa da sordum yani.
Bence sanatla ilgileniyorsanız herhangi bir noktada ruhunuzun yani tatmin olması için yani kalbinizin sesi her zaman biraz vardır. Ama çok radikal durumlarda mantığımın sesi hep öndedir. Ama genel olarak bir konuda bir karar vermem, bir adım atmam gerekiyorsa hep %50-50'dir. Yani mantığımın daha ileride olduğu noktalar daha radikal durumlarda. Ama işte atıyorum tatminlik hissinin, işte tutkunun ve işte bununla bağlantılı duyguların beraberinde olduğu yerde 50-50.
Evet. Şey gibi olmadı mı?
Mantığımı devre dışı bırakmam çok.
Toplum için sanat mı yoksa sanat için sanat mı gibi bir şey oldu da. Ama sanat olsun diye sanat yapıyorsun.
Evet, biraz. Hı hı.
Bunu da topluma duyurman gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Biraz o soru oraya gitti.
Ya ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Yani bunu sanatla bağlantılı olarak sorduğunu düşünerek öyle cevap verdim.
Hı hı, evet. Güzel cevap vardı.
Kalbimin sesi, ya bence sanatı en çok besleyen şey duygulardır.
Evet, kesinlikle.
Zaten duygular olmadığı takdirde çok ortaya gerçek bir şeyler çıkmaz.
Bir şey çık.
Mantık, evet yani bir noktada mantık çok işimize yarıyor ama hani bir şeye inanmıyorsam hissel olarak o bana o kadar çok böyle tatmin edici gelmiyor.
Hı hı.
O yüzden hissel olarak bir yerde bir %5-10 hiç fark etmez, bir yerde hissetmem gerekiyor. Gerçek olduğuna, mantığımla aynı doğrultuda olduğuna. Tamamen mantığımın devrede olduğu kararlar almak çok zor benim için.
Bence de hepimiz için bir dengede şart bir yandan da öyle düşünüyorum.
Yani. Evet.
Peki ilk konserinde, yani büyük çaplı diyelim, neler hissettin?
Neler hissettim? Şimdi dost meclisi ise biraz.
Evet. Burada biz bizeyiz yani.
<laughs> Şöyle, ilk böyle Cemre olarak çıktığım ve çok fazla insanla buluştuğum yer İTÜ sahnesiydi.
Evet. Biliyorum, izledim.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nin ev sahipliğinde bir işte 250. yıl kutlamasıydı.
Hı hı.
O gün sadece ben ve Cem Adrian çıktık sahneye. Ve ben aşırı heyecanlıydım. Ama hani böyle şey, nasıl diyeyim, o heyecanın verdiği şey hisle bir şekilde üstesinden geldim. Ama yani şey çok korkunçtu benim için. Yani ya yapamazsam, ya edemezsem, o kadar insan, işte böyle o güne beni hazırlayan insanlar, ya bir sorumluluk bilincindeydim ve çok yüksek bir sorumluluktu benim için o.
Tabii.
Çünkü hani sokakta söylemekle hiç aynı değil. Ama güzeldi, çok keyifliydi. Biraz böyle bir işte falsolarım oldu ama olur. Yani ilk sahnenin günahı olmaz derler.
O normal ya. Normal, çok bir büyük bir topluluk önünde çıkıp bir gençler.
Evet, tabii. Tabii. Öyle.
Spor yapıyorsun.
Spor yapıyorum. Evet.
Nasıl gidiyor?
Spor güzel gidiyor. Keyifli. Spor hep vardı hayatımda zaten ama son dönemde daha fazla yoğun.
Peki yani bir sürü kişi spor yapıyor.
Hı hı.
Bir sürü sanatçı spor yapıyor. Oğlum, hatta şöyle söyleyeyim. Mustafa Ceceli denge problemi yaşıyordu.
Hı hı.
Antrenmana geliyordu. Bu yenmişti denge problemini. Sahnede denge problemi yaşıyordu.
Evet.
Ses olarak veya fiziksel olarak olumlu katkılarını görebiliyor musun sporun?
Tabii ki. Yani spor bir kere mental açıdan, hani fiziki kısmını geçiyorum, mental açıdan bile bir olumlu bir etki sağlıyor insan üzerinde. Yani ben güne sporla başladığım zaman, yani işte atıyorum sabah 7'de benim rutinim şu şekilde. 6'da uyanıyorum, 7'de spor salonundayım. Bir saatlik o zaman diliminde bazen 1 saat 15 dakika sporumu yapıyorum, bir güzel kardiyomu yapıyorum. Sonrasında işte 9 olmadan bir kahvaltı ve güne başlıyorum.
Hı hı.
Yani baktığınız zaman antrenmanlarım kardiyonun öncesi zor ve hani yoran ama hani buna vücudum alıştıktan sonra bunu istemeye başladı vücudum. Yani sporsuz geçen günlerim daha böyle bir depresyon, daha böyle işte keyifsiz geçiyor aslında.
Aynen.
Böyle güzel bence spor olmazsa olmazlardan biri bir insan için.
Benden daha disiplinli yaşıyorsun gibime geldi.
Ya şöyle, bunu şöyle açayım. Şimdi spor hep hayatımda vardı ama bu kadar disiplinli bir yerde değildi benim için.
Hı hı.
Yani sabah kalkacağım 7'de, işte sporuma gideceğim, yemeğimi işte 9'dan önce kahvaltımı yapacağım falan filan. Hele bir de kahvaltımı daha böyle hani toparlı, sağlıklı besinlerle yapacağım falan. Bu biraz benim için şeydi, komediydi. Ama işte bir belli bir yakın bir zamanda bir trafik kazası geçirdim ve çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun, ben biliyorum motor.
O süreçte hem psikolojikmen hem de vücut olarak çok fazla
Deforme oluyorsun, kötü hissediyorsun.
Deforme oldum. Yani güçsüzdüm açıkçası. Yani 5 adım atıyordum, 6.'da ağlamaya başlıyordum artık böyle. Nefes nefese kalıyorum, vücudumun şekli bozuldu ve şimdi sanatçı olduğumuz zaman da şimdi sahnede o duruş, o postür, o nefes kontrolü vesaire burada zaten sporun iyileştirici özelliği devreye giriyor.
Tabii. Dik postürün.
O yüzden bayağı böyle kendimi tamamen toparlamama sebep oldu. Spor iyidir, spor yapın. Sağlıklı, sağlıklı yaşam.
Evet, kesinlikle spor yapın arkadaşlar.
Evet.
Yani çok özel birine şarkı göndermek istersen hangi şarkı olurdu?
Çok özel birine.
Hangi şarkı olurdu diyelim yani.
<clears throat> Çok özel birine
Bir şarkı göndereceksin. O senin için özel biri.
bir şarkı göndereceğim.
Hangi şarkıyı seçmek isterdi Cemre?
Tamam. Düşüneyim. Aa, benim şu dünyada en değer verdiğim insan Cemre'dir. Cemre, şimdi ismi soy ismi benimle aynı olduğu için abimle evli. En yakın arkadaşım.
Aa, senin abinle Cemre diye arkadaşın abinle evli.
Evet, evet. Evet, evet, aynen. En yakın arkadaşımdır. Şu dünyada en değer verdiğim insandır. Onunla şeyimiz var, bir makaramız var. Küçük Civcivim şarkısı.
Hı
Aynen. Çünkü o burada değil, Almanya'da yaşıyor.
hı. Hı.
Her veda edişinde düşünürüm seni bir daha göremezsem diye şarkının sözlerinde.
Mırıldanırsın biraz belki veya mırıldanmak istersen bir şarkı.
<clears throat> Deneyeyim.
Bekliyoruz bak. Bir, şu an istersen şu an istersen daha biraz sonra biraz daha aklına gelir.
Sonrasında sonra söyleyeyim, biraz bir konuşalım. Evet.
Peki Cemre, bu soruyu sormam lazım.
Hı. Ay, <laughs> ne geliyor?
Aşk Cemre Şilan için
Aa, <laughs> ama bu böyle bir soru yoktu. <laughs> Böyle bir soru yoktu.
ben
Bana bunu göndermediler.
ekledik yani reji ekibimiz kamera arkası ekledi, kıramam yani çok yoğun bir baskı var.
<laughs> Ya
Aşk Cemre Şilan için ne ifade ediyor?
şöyle söyleyeyim. Ben hızlı bir tüketim çağındayız ya.
Evet.
Kavramların çok basitleştirildiğini düşünüyorum artık. Yani hani bir kavrama öyle duygular, öyle bunu tekrar açıklayacağım. Bir dakika.
Hı hı.
Buraya kestik. <laughs> Şöyle. Ya ben bir dakika ya. Benim bu konuda çok büyük laflarım var. Ben şimdi burada konuşursam lafımı yemişim gibi olur.
Ya biz büyük lokma yemeni de istiyoruz yani hani.
Yani şöyle ben şimdi bir yakın zamanda da bir arkadaşlarımın bir programında bununla alakalı bir şeyler söyledim. Ve gerçekten büyük, müthiş bir linç de uğradım yani. Hani aşka inanmıyorum dedim ama orada demek istediğim aslında hani bunu da açıklamış olayım burada.
Hı hı.
Ben ikinci defa aşka inanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü bana aşk duygusu biraz daha narsist ve bencil bir yerde benim hayatımdaki yeri aşkın. Bunu belli başlı deneyimlerime güvenip de söylemiyorum. Bir şeyi bilmek, öğrenmek için, doğru olduğundan emin olmak için illa yaşamamıza gerek yok bence. Yani Bu duyguyu gördüğüm kadarıyla ben şöyle bir çerçeveden baktığım için yaşamama gerek yok diyorum bu arada. Bana göre eğer gerçekten varsa ardına böyle dimdik durabileceğim bir duygu sevdadır der ya hani büyüklerimiz.
Hı. Evet, sevda.
Hani kara sevda, sevdalanmak, hani birini, bir şeyi kendini sevmeyi unutacak kadar sevdiğin noktada eğer aynı şekilde o da aynı duyguda seni seviyorsa bence bu sevdadır.
Evet.
Çünkü o eksikliği senin kendine ayırman gereken zamanı, hissi, emeği karşındaki insan sana verdiği için böyle bir ihtiyaç doğmuyor insandan. Yani böyle bir şeyin olmuyor açıkçası. Hani beni kendini değersiz görmüyorsun. Heh, direkt böyle söyleyeyim.
Hı hı.
Aynen. Ama aşk dediğimiz duygu bence hiçbir zaman karşılıklı değil.
Kesinlikle.
Aşk kesinlikle narsist olmasa bile karşındaki insan bir noktadan sonra sen onu ondan seni sevdiğinden daha çok seviyorsan karşındaki insanı narsistleştiren, belki bencilleştiren, evet basitleştiren bir yerde.
Pesimistleştiren.
Yani ben bu duygunun bendeki açılımı bu.
Hı. Soruyu çevirebilir miyim peki izninle?
Tabii. <laughs>
Peki Cemre hiç sevdalandın mı?
Ben sevdalanmadım.
Hiç sevdalanmadın.
Hiç sevdalanmadım. Zaten bana büyülü gelen ve ardında bu kadar böyle hani ardına durabileceğim dediğim duygu, sevda dememin sebebi hani o duygunun şeyini, negatif bir yönünü görmemiş olmam. Yani aşktan nasibimi aldım.
Hı. Evet,
Sonuna kadar inkar yani. Hani o konuda şeyim yok ama sevda bana şey geliyor, çok büyülü geliyor. Şu devirde rastlanması da imkansız gibi geliyor.
tabii.
O yüzden varsa sevda diyorum.
Yaşayan yaşıyor. Bilmiyorum gerçek, doğru, yalan ama yaşayan bir şekilde yaşıyor.
Günümüzde hala böyle şey örnekleri var tabii ama yani diyorum ya çok az yani.
Çok az.
Hani o binde bir de bana denk gelir mi?
Çok az.
Ben böyle kendim şey biraz klişe ama hani 35-40 tane kediyle bir sahil kasabasında hala beste yapıyorken falan hayal ediyorum açıkçası yıllar sonra bir yerlerde.
Evet.
İnandırıcı gelmiyor bana.
Peki sahnede yaşadığın komik bir şey veya başına gelen en komik olay var mı?
Ya komik mi, trajikomik mi biraz tartışılır.
Anlatabileceğin trajikomik. Hangisi senin için okeyse?
<laughs> İt sahnesinde geldi başıma.
Hı hı.
Ay. <laughs> Şöyle, şimdi ben normalde topuklu ayakkabı çok fazla giyen biri değilim. Ya da atıyorum giyiyorsam böyle giyerim hani.
Evet, bot falan giyiyorsun. Evet. Hı hı.
O ince topuk benim için biraz lanet. Her neyse yani çünkü yıllarca hep böyle bulunduğum en sosyal ortamlar sokak müziği yaptığım ortamlardı.
Evet.
İnsanlarla buluştuğum yer orasıydı. Öyle çok gece gezmeleri olan işte ne bileyim yani o şıklıkta ortamlara dahil olan biri hiçbir zaman olmadım. Eğlence anlayışımla da zaten çok pekişmiyor. Her neyse o yüzden böyle topuklu ayakkabı giyen biri değilim ki zaten boyum da uzun.
Evet.
İşte Melek Mosso, Melek abla İşte kıyafetimi vesaire onun stylisti yardımcı oldu.
Hı.
Giydiğim kıyafetin altına topuklu giymem gerekiyordu. Ve giydiğim topuklu da benim hiç giymediğim bir topukluydu.
Çok mu ince?
İnceydi biraz. İşte Melek abla diyorum ben bunu giyemem, hayır olmaz. Hani işte falan ya düşerim, rezil olurum falan. Hayır, giyeceksin. Gerekirse düşeceksin ama giyeceksin. Hani giymen lazım.
Evet.
Yani öğrene öğrene, deneyim. Çünkü bu senin için bir deneyim.
Aynen öyle kesinlikle.
Neden hani eksik yapıyorsun? Bir duruştur. Kıyafetin her şeyiyle tamamen şey olması gerekiyor. Sağ olsun gerçekten o gün saçımdan, makyajımdan her şeyime kadar konserde olmasına rağmen bayağı böyle bir ilgilendi etti. Ama işte o orada tasarladığı kişi olmadığım için ben yani onu çok seviyorum ve hani gerçekten yaptığı şey aslında benim kendime kurmayacağım bir baskı. O yönden gelmesi güzel oldu.
Evet. Usta eller dediğimiz olay.
Tabii kesinlikle. Yani ben asla giymem mesela ama hani şu an baktığımız zaman o zaman giyebilmiş olmam, o an dik duruyor olmam. Neyse bunu kapatayım, ben direkt konuya geleceğim. Çok uzattım. Şöyle sahnedeyim ve şu tarak kemiğimde bir kırığım vardı benim. Ve şimdi tarak kemiği de çok iyileşebilen bir kemik olmadığı için sürekli zorlandığında şey oluyor, yokluyor oradan ağrısı beni.
Evet. Değil. İn.
Dedim ki şimdi şarkı söylüyorum, Pinhani'nin bir şarkısını söylüyorum. Hangisiydi hatırlamıyorum ama hani böyle şey bir şarkıydı. Tatlı, samimi bir şarkıydı.
Hı hı.
Acıdan kıvranıyorum sahnede ama belli de etmemeye çalışıyorum. Mikrofon ayaklığına tutundum bayağı böyle söylerken. Artık dayanamayacağım raddeye geldi. Şimdi ayağımda topuklu var. Sahnenin önüne oturmamam lazım. Yani çok yüksek platform.
Evet.
Ya buradan tavana kadar bir platform var neredeyse ve yani oraya oturursam tek başıma imkansız tekrar geri kalkmam. Ama yani o an başka bir alternatifim yoktu. Ve ben şey oldum, hadi falan yan yana olalım, hani iç içe olalım falan filan deyip insanlarla da hem yakınlaşmak babıyla oraya oturdum. Sonra şarkıyı söyledim falan, her şey çok güzel.
Hı hı.
Kafamı şöyle çevirdim, Emre abi ve Süleyman abi işte menajerim ve yapımcım. Şöyle yaptıklarını gördüm, kalkamayacak. <laughs> Oturdu ama orada kalacak yani aynen.
Kalacak evet.
Neyse herkes alkışlıyor falan filan. Şey dedim ki yani evet arkadaşlar her şey çok güzel ama dedim ben buradan dedim sanırım kalkamayacağım. Yani ufak bir problemimiz var falan. Cem Adrian'ın sahne şefiydi sanırım. Geldi beni kaldırdı. Herkes gülüyor falan böyle. Orada iğrenç bir espri yaptım. Yani hani belki çok irite olunabilecekken herkes hani o anki şey acılı anımdan dolayı güldü. Şey sahneye Cemre düştü <laughs> falan diye espri yaptım ama o kadar kötüydü ki.
Vay be. Ben de gülerdim ama <laughs> sahneye Cemre.
Rezil olduğum bir andı yani cringe bir andı. Komik değildi ama yani o an güldük öyle söyleyeyim. Böyle bir anım var. Bunun dışında çok yok.
Sahneye Cemre düştü. İyi olmuş bence.
Yok ya of çok.
Reklamı yapmışsın. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Evet evet ama yani işte kötü espri deyince de ben biraz.
Bence iyi gitmiş bu arada.
Evet.
Öyle.
Evet Cemre.
Efendim.
Cemre burçlara inanıyor mu?
Ay <laughs> ben terazi burcuyum.
Terazi mi?
<laughs> Zaten terazi burcu olduğumu söyleyince bana şey diyorlar. Sen nasıl aşka inanmıyorsun? Yani çok tutku burcudur genellikle terazi.
Evet, terazi gerçekten
Evet.
inanıyorsun.
Yani burçlara inanmak değil de şöyle söyleyeyim. Hatta bir arkadaşım geçenlerde bunu söyledi. Ben de kesinlikle bu olduğuna, böyle düşündüğüme karar verdim. Ben burçlar değil de hani atıyorum bir gezegen bir yer değiştirdi diye hayatımın şekil alabileceğini değil de ben aynen o bana biraz şey geliyor, Polyannaca geliyor.
Saçma geliyor.
Ama şey aynı gün doğan, aynı saatte doğan insanların aynı şeyleri sevebilme potansiyelinin daha fazla olduğunu ve işte aynı enerjiye, ben enerjilere çok fazla inanan bir insanım.
Hı hı.
O yüzden o daha şey geliyor bana. Yani terazi burcu olan birçok insanın aynı karaktere sahip olabileceğine inanıyorum. Ama yani hani ben ne kadar terazi burcu özelliğini şey yapıyorum.
Tartışılır.
Tartışılır. Ben daha çok yengeç burcuyum ya.
Yengeç mi?
Yükselenim yengeç.
Hı.
Aynen. Ama
Yükselen olayına da inanıyorsun bu arada.
ya biliyorum doğum haritama falan da baktırmıştım bir zamanlar. Çok hatırlamıyorum ama yani hani şey dediğim gibi tamamen enerjiden kaynaklı hani bir noktada.
Peki
Peki. <laughs>
şu burçtan bir erkekle arkadaş olmam dediğin spesifik bir burç var mı?
Nasıl arkadaşım? Atıyorum hayatıma atıyorum.
Şu örnek veriyorum. Aslan burcuyla arkadaş olmam.
Tamam.
Aslan burcu erkeğiyle.
Arkadaşlık, ben herkese arkadaş olabilen biriyim. Ama sevgililik muhabbetine girersek, erkek arkadaş demeye çalışıyorsak.
Evet, onu sordum. Soruyu sen erkek arkadaş, boyfriend.
Yani şöyle, terazi erkeği bir kere dünya üzerindeki en manipülatif ve en çapkın erkek bence.
Evet.
Yani ikizler derler ama bence o kesinlikle terazi.
Terazi. Terazi. Bu arada teraziymiş arkadaşlar.
Evet, terazi yok, hayır. <laughs> Hayır, hayır değil.
Ya, yaşanmış.
Terazi değil. Terazi hayır. Düşünelim. İkizler zaten mimlenmiş bir burç ama şeye de inanıyorum tuhaf bir şekilde. Bu iki bahsettiğim burcun da gerçekten sevdikleri versiyonu da biraz böyle fazla sahiplenen, seven aslında versiyonlar. Ama işte tabii bize ne kadar gerçekten seveni denk gelecek. O yüzden ben teraziyi ve ikizleri duyduğum zaman ben ufak ufak kaçıyorum.
O erkeklerle arkadaş olmuyorsun.
Şey oluyor bana. Ya arkadaş olmuyorum değil ya. Tabii herkese bir şans verilir. Ben de o şansı ufaktan bir veriyorum. Bir çaba, çok çaba göstermeden bir yani karşımdaki insanı tanımaya çalışıyorum. Ama yani çok olumlu sonuçlandığını söyleyemeyeceğim. Onun haricinde başka bir burç sanırım yok. Oğlak biraz otoriter bir burç olduğu için çok anlaşabildiğimi düşünmüyorum.
Hı hı.
Öyle. Ama ben genel olarak sapyoseksüel bir insanım. Yani hani zekaya daha böyle adım atan, hani görsel algım da yüksektir ama hani bunun önünde gelen temel şey benim için zeka.
Hı hı.
Bir insan zekiyse ve işte bu ona baktığımda bile belli oluyorsa bayağı benim için önemli tabii ki.
Zeka. Önemli. Çoğu kadın için önemli. Peki aşk deyince söylemek istediğin parça hangisi olur? Aşk deyince Cemre hangi parçayı söyler? Aşka yakıştırdığın parça.
Ay. <clears throat>
Mırıldanmak ister misin bize lütfen?
Tabii ki söyleyeceğim, bak mikrofonumu aldı benime.
Evet.
Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından falan. Bu biraz.
Tamam.
<laughs>
Bravo, bravo.
Evet, şovumu da yaptım.
Başka söylemek istediğin başka ikinci parça var mı?
<laughs>
Bir programda bir programda YouTube, evet bunu söylemiştiniz değil mi?
İkinci bir parça. Bunu söylemiştim. Bunu evet konuşmuştuk biraz önce de.
Evet. Aynen.
<laughs> Bunu söylemiştim.
Bu şarkıydı.
Başka ne olabilir? Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Olabilir. Çok alakasız oldu sanki ya.
Çok güzel bu arada ya.
Bunu söylemesem mi acaba?
Güzel söyledin bence. Harikasın.
Okey.
İstersen bir tane daha mırıldanabilirsin. Biz çok iyi dinledik.
Kısa nakarat söyleyeyim. Bu başından girdim ben.
Hı hı.
Beni hatırlama. <laughs> Şey geliyor aklıma. Tam böyle şeyleri aklıma gelmedi ama. Dağılsın kalbin, öl hatta orada, lanetler yağdır beni hatırla falan ve böyle.
Çok iyi ya.
Bu aşk deyince de böyle böyle yardıra yardıra geliyor <laughs> bende.
Sen söyledikçe biz açılıyoruz.
Öyle bir nefret.
Peki bir tane daha, son bir tane daha alabilir miyim?
Evet. Tamam, ne söyleyeyim?
Sen söyledikçe açılıyoruz biz bu arada.
İstek var mı reji?
Evet, rejinin istek parçası.
Allah beni, pulla beni, al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem Allah beni pulla beni al koynuna yar. Öyle bir şeyler.
Çok iyisin bu arada.
Bir su içeyim.
Bu arada çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Cemre Şilan Or bizimleydi. Cemre Şilan Or Şifre TV'deydi.
Evet.
Cemre iyi ki geldin, iyi ki bizimleydin.
İzlenmesi, tıklanması, abonesi bol olsun.
Evet.
İnşallah çok çok daha güzel yerlere gelir.
Buradan abone olmaları için.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İlk defa yapacağım bunu bak. Hep hayal etmişimdir.
<laughs>
Like'lıyoruz, abone oluyoruz.
Şifre TV.
Bir de yorum yapıyorsunuz beğendiyseniz.
Evet.
Beğenmediyseniz de yorum yapın. Biz her şeye, her türlü eleştiriye açığız.
Evet.
Açığız, açığız.
Olumlu olumsuz yorum yapabilirsiniz.
<laughs> Evet, lütfen.
Şifre TV'yi takipte kalın.
Kesinlikle. Yorumlarda buluşalım.
Sağ ol canım.
Ben de yorumlardayım.
Evet.
Bay bay.
Teşekkür ederim. Cemre çok sağ ol.
<laughs> Görüşürüz.